KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Kimdir serimizde bugün Keçiörengücü forması giyen Barış Alper Yılmaz'ı konuşuyoruz. Ya aslında genç yeteneklere gösterilen ilgi beni mutlu etti. Çünkü Bilal Ceylan videosu çok talep gördü. Çok da hoşuma gitti benim. Onda da teşekkür ederiz ilgi gösteren herkese. Ya bugün yine Beşiktaş'ın benzer bir transfer hata sonucu kadrosuna katmaya hazırlandı. Barış Alper Yılmaz'ı anlatmak üzere de yanında Oğuz var. Oğuz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani aslında baktığında çıkışını bence asıl bu sezon yapmış bir oyuncu. Keçiörengücü'nün de zaten güzel başlangıcıyla beraber o da kendisini gösterdi. Yani en ciddi talibin Beşiktaş olduğu söyleniyor. Onun dışında yine başka Süper Lig kulüplerinin de ilgisinin olduğundan bahsediliyor ama hani anlaşılan çıkan haberler Beşiktaş'ın bir adım önde olduğu bu transferde. Yani ters ayaklı sol kanatlar bence günümüz futbolunda çok daha önemli ki ben modern futbola çok uygun bir oyuncu tarzı olduğunu düşünüyorum Barış Alper Yılmaz'ın. Hani seviyesini, tavanını, tabanını sen yine bahsedersin ama o anlamda da evet Beşiktaş'ın elinde çok fazla kanat oyuncusu var ama bunlardan aldığı verim de tartışılır. Zaten hani sezonun büyük bir bölümünde sol kanatta Larin kullanıldı. Sonrasında işte Abubakar'ın annesinin vefatı, işte Larin sağa geçti, bir ara santrafora geçti. N'Koudou'nun biraz çıkışı belki kanatlarda Beşiktaş'ı rahatlattı. Ghezzal zaten artık yeri garanti ama yani o bölgede bir yerli oyuncunun katkısının bence Beşiktaş için çok fazla değeri olur aslında baktığında. Zaten takımda çok fazla yabancı var ve o havuzu, yerli havuzunu genişletmeye de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben Beşiktaş'ın orta saha dışında. Yani neler söylemek istersin? Sen biraz oyuncunun teknik özelliklerinden de bahset istersen ve hani en önemli soru bence en çok merak edilen şey de oyuncunun potansiyelini ne seviyede görüyorsun?
Tabii ki de abi zaten bundan 3-4 sene önce Cenk Tosun Everton'a satılmadan önce yine Abubakar'la birlikte oynarken Cenk Tosun'u kanatlardan kullanıp bir ikinci santrafor gibi hem ceza sahası koşuları attırmaya çalışıyordu Şenol Güneş, hem de Cenk Tosun'un o fiziksel üstünlüğüyle de bir kanat, hani bek oyuncularına göre daha sert ve fizikli oyuncu olması sayesinde de bir fiziki üstünlük kurarak da ceza sahası içerisindeki hakimiyeti alınabiliyordu. Barış Alper Yılmaz'ın da bence bu sezon Keçiörengücü'nde çıkış gösterdiği performansta bana göre çok çok Cenk Tosun'a benziyor. Bu anlamda da hem potansiyelinin yüksekliği anlamında hem de oyun profili anlamında da gayet olumlu şeyler düşündürttü bana. Beşiktaş bu sezonda Larin'i sol kanat olarak kullandığında ters ayaklı bir kanat oyuncusu gibi kullanıp hep sürekli olarak ceza sahasında konumlandırıyor Larin'i ve sürekli olarak da topu onunla buluşturarak arka direk golleriyle de maç kazandığını da gördük Beşiktaş'ın.
Barış Alper Yılmaz da 4-3-3 oynayan Keçiörengücü'nde sol kanat olarak gözükse de saha içerisinde sürekli olarak enerji verdiği için sahada sadece kendi bölgesinde tıkılıp kalmayıp santrafor olarak da zaman zaman da sağ kanata kadar top almak için gidebilen ve topu da iyi yönlendiren bir kanat oyuncusu. Bu anlamda ilk önce potansiyeline başlamak isterim. Potansiyeli bence aynı şekilde gelişmeye devam ederse milli takım havuzuna girebilecek kadar iyi bir futbolcu olduğuna ben inanıyorum. 2000 doğumlu bir oyuncu olması ve bence profesyonel anlamda ilk senesini de Keçiörengücü'nde yaşaması biraz geç kalınmış mı sorusunu sordurabilir, ancak Türkiye'deki futbolcuların 25-26'sında bile gelişim göstermesi ve bir tekrar göz önünde bulundurulmasıyla bence 20 gayet ideal bir yaş bu anlamda. O yüzden de insanların tamamen futbola yeni başlamış futbolcu gözüyle de bakmasına gerek yok. Çünkü 17 maçtır forma giyiyor Keçiörengücü'nde ve gol skor katkısı yapmadığı maçlarda da topun arkasına geçip topun ayağına alarak çok nitelikli maçlar çıkardığını da söylemek gerekir. Hem zaten TFF 1. Lig'de oynadığı için de bence insanlarımızın da onu takip etmesi daha da kolay, bir Avrupa maçlarından değil de evinde oturduğu zaman TRT Spor'dan, TRT Avaz'dan onun maçlarını takip edebilecek durumdalar. 2024'e kadar sözleşmesi var Keçiörengücü'yle ve son Transfermarkt güncellemesiyle de 50 bin Euro'dan 500 bin Euro'ya bedelinin çıktığını gördük. 10 kat bir artış gözlemlendi ve bu bence çok büyük bir artış. Çünkü gerçekten de hani direkt skor katkısına göre bu değeri arttıracak olsalar bu kadar çıkmazdı. Bence Transfermarkt yetkilileri de onun oyununun ne kadar yaşına göre olgun ve o seviye içerisinde de çok daha yüksek bir oyuncu olduğunu bize gösteriyor. Oyun profiline geçmek gerekirse bence onun oyun içerisindeki en önemli özelliği bir kanat oyuncusuna göre fiziğini çok daha yeterli ve bir silah olarak kullanabilmesi. Çünkü karşılaştığı beklere karşı bekleri geçerken, alt ederken hem fiziğini iyi kullanabilmesi, bu fiziği sayesinde de topu ayağına iyi saklayabilmesini görüyoruz. Top kontrolü konusunda bence gayet iyi bir futbolcu. Hani atılan uzun toplarda da o topu kontrol etmesini ve topu doğru şekilde kullanabilmek için de kendine topu hazırlayabildiğini görüyoruz. Ceza sahası dışından topu içeri çekerek çektiği şutlar da gayet etkili oluyor. Sert ve fuleli şutları olabiliyor. Onun dışında iyi bir kontratak oyuncusudur. Biz hani hiç kontrataktan bahsetmedik. Çünkü aslında Keçiörengücü de sürekli olarak TFF 1. Lig'de topu ayağında tutan bir takım olmasına rağmen bazı deplasman maçlarında onların da kontralara kalktığını ve korner dönüşlerinde özellikle açık alanları iyi bulduğunu gördük. Bu anlamda da bence Barış Alper hem TFF 1. Lig için bir silah durumunda hem de Süper Lig için bir silah durumunda. Zihinsel özelliklerine geçersek bence iyi bir takım oyuncusudur. Çünkü normalde böyle kanat oyuncularını gördüğümüz zaman biz en son Beşiktaş'ta Ricardo Quaresma gibi problemleri olan futbolcular tanıyorduk. Ancak ben Barış Alper'in takım içerisinde kendisine verilen sorumluluğu iyi bilmesi ve takım arkadaşlarıyla iyi anlaşmasıyla birlikte bu sorunu yaşayacağını düşünmüyorum. Çalışkan bir oyuncudur. Gerçekten bu artık modern futbolda da önemli bir hale geldi. Çünkü hücum presi, savunmadan top çıkarırken rakipler onlara baskı yaparak tekrar topu kazanmak gerçekten önemli bir hale aldı. Barış Alper de hem beklere hem de kendi tarafında bulunan stopere iyi baskı yapan bir futbolcudur. Fiziksel olarak da zaten top ayağındayken de dribbling becerisi yüksektir. Ben onu da önemli olarak söylemek lazım. Çünkü gerçekten de topla dribbling yaptığında şu anda Süper Lig'deki birçok kanat oyuncusundan bence çok daha etkili bir şekilde gidebiliyor. Ve güç olarak da zaten başta da dediğim gibi ayakta kalmayı iyi beceriyor. Eksik yönlerinden de biraz bahsetmek gerekirsek bence daha hiç üst seviyeye çıkmadığı için bir anda üst seviyeye çıktığında nasıl bir performans göstereceğini veya Süper Lig'e bir uyum sağlayabilir mi bu seneden onu kestirmek biraz güçtür. Barış Alper anlamında biraz da bence gereğinden fazla maçın içine girip agresifliğini de saha içerisinde gösterebiliyor. Bu çok kart gördüğü anlamına gelmeyebilir ancak bazı maçlarda bu kadar agresif, agresif davrandığında da takımın uyumunu da bozabilir. Hani bunu da söylemek gerekiyor.
Yani baktığın zaman çizdiğin oyuncu profili de bence Süper Lig dinamiklerine çok uygun bir oyuncu profili ki ben hani skor katkısının da maç tecrübesi kazandıkça pozisyon farkındalığının artacağını düşündüğüm için yaş ilerledikçe, maç tecrübesi arttıkça dediğim gibi, çünkü böyle şeyler oynadıkça gelişir. Artacağını düşünüyorum. Ya aslında oynadığı santrafor bence oyun tarzına oldukça uygun çünkü Manaş kesinlikle bu tarz futbolcuları çok iyi besleyebilecek bir oyuncu. Ama yani baktığında mesela Beşiktaş 11'ini sol kanadına yerleştir. Şu an Abubakar'dan da inanılmaz bir oyun içi katkı ve özellikle olgunlaşan Abubakar oyununda bence hani çevresini beslediğinde görüyoruz. Ya tabii bekleyip görmek lazım. Ben çok ucuza biteceğini düşünmüyorum bu transferin ama çok astronomik bir bedel talep edeceklerini de düşünmüyorum. Dediğimiz gibi hani Beşiktaş şu an bir adım önde görünüyor. O yüzden Beşiktaş özelinde konuştuk biraz Barış Alper'i ama başka bir takım transfer ederse de yine ona göre <laughs> duruma göre değerlendiririz diyeyim.
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Yani Beşiktaş'la alakalı bir şeyler söyleyeyim ek olarak. Çünkü Beşiktaş'ın aslında bu sezon başında Altınordu'dan aldığı Büyük Seyit Atakan Üner vardı. Şu anda onun da kanat opsiyonları olarak çok gerilere düştüğünü söyleyebiliyoruz. Bence Barış Alper de eğer ki Beşiktaş'a bu devre arasında transfer olursa sezon bitimine kadar tekrardan bence Keçiörengücü'ne kiralanıp orada düzenli olarak forma giymeye devam etmeli. Çünkü en azından nasıl bir gelişim gösterecek sezon sonuna kadar tekrardan bir görmek gerekiyor Keçiörengücü'nde.
Katılıyorum. O zaman bugünkü yayınımızın sonuna gelelim.
Yine hem dört büyüklerin hem Anadolu kulüplerinin transfer ettiği oyuncuları kanalımızda tanıtmaya çalışıyoruz sizler için. Bunlardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.